Yıldız, ben seni bırakmam. Bırakamam.
Bırakacaksın. Eğer biraz olsun beni seviyorsan beni bırakacaksın.
Biz birbirimiz olmadan yaşayamayız.
Yıldız abla, aklı başında olan bir tek sen varsın.
Benim mi aklım başımda? Ula sen beni nasıl kaçırırsın?
Kızları da al, hep beraber yaylaya gidelim. Aybastı'da kano yapalım. Hem bu bahaneyle Ömer'le Feride ablayı da barıştırmış oluruz. Ne diyorsun?
Burnuma çok tatlı entrika kokuları geliyor.
Oğlum mu diyeceğiz, kızım mı diyeceğiz? Belli mi acaba?
Canım, ben bu aşkın şantiye şefiyim. Gördüğün gibi aşkımızı inşa ediyorum.
Şimdi arıyorum belediyeyi. Aha kaçak ev dikiyor diye.
Ben senin gönlüne kaçak kat çıkmışım mavişim. Belediye ne yapsın?
O adamın yolunu kesiyorsun.
Çünkü yanlış yollara giriyorsun.
Senin Yıldız'ı sevdiğin kadar ben de seviyorum onu.
Dur ben de ağzına vurayım seni. Ne yaptın lan benim kızlarıma? Ne yaptın?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.